Merhaba arkadaşlar, yine Ufuk Hocam'la beraberiz. Ufuk Hocam da size bir merhaba demek istiyor.
Merhaba gençler, bir başka videoda sizlerle birlikteyiz tekrar.
Evet, bölme bölünebilme ünitesini arkadaşlar beraber inceleyeceğiz. Biz bölme ve bölünebilmeyi ikiye ayırdık. İki video halinde vereceğiz sizlere. Bu dersimizde ilk kısım olan bölme işlemini beraber işleyeceğiz. Tahtada gördüğünüz gibi iki bölüme ayırdık dedik. Bölme işlemi ve özellikleri bu videoda. Bir sonraki videomuzda da bölünebilme kurallarını beraber inceleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, basit bir konu gibi görünmesine rağmen ince noktaları olan bir konudur. Bazen aceleyle yanlış yapılan durumlar var. Sizi hataya sürükleyebilecek yerleri de üzerinde durarak konuyu anlatmaya çalışacağız örnekleriyle.
Bölme işlemiyle başlayalım arkadaşlar. Ufuk Hocam.
Evet arkadaşlar, bölme işlemi özellikleri. Bölme bildiğimiz, hepimizin bildiği basit bir işlem olmasına rağmen
Bakkal bölmesi diye aşağılıyoruz hocam bu bölme işlemini.
evet, herkesin yapabildiği, her insanın yapabildiği bölme olarak bilindiği için. Evet, öncelikle isimlerden başlayalım arkadaşlar. Bir bölme yaparken bunların isimlerini bilmemiz gerekir. Neden bilmemiz gerekir? Çünkü soruların birçoğunda bize ismiyle sorulur. Bir bölme işleminde bölen şuysa der. Biz hangisinin bölen olduğunu bilmiyorsak burada bir kere canımız yanabilir.
Evet.
Bunu en iyi anlatan görüntü de herhalde hocam şudur.
Evet.
Ben bunu gördüğümde çok beğenmiştim. Çok hoşuma gitmişti bu görüntü. Güzelce sembolize etmiş olayı.
Burada karpuz bölünüyor.
Evet.
Karpuzu bölmek için bıçak kullanıyoruz. O zaman o bölen oluyor.
Evet. Evet.
Sonuçta karşımıza gelen şey bölüm, karpuz dilimi olmuş oluyor. Geriye kalan da zaten malum.
Evet.
Burada yalnız şimdiden bir bilgiyle başlayalım isterseniz. Şu arta kalan parçaların bıçaktan küçük olması gerekiyor.
Bıçaktan, evet, büyük bıçak seçmemiz lazım hocam.
Evet, bıçak büyük. Evet.
Bıçağın büyük olması da bir özelliktir bölme işleminde. O özellikleri birazdan yazacağız.
O zaman burayı dolduralım Ufuk Hocam.
O zaman hocam A dediğimiz sayımızın adı hocam bölünen, B
A bölünmüş. Demek ki bölünen. Kim bölmüş A'yı? B bölmüş. Demek ki B bölen.
bölen,
C nedir? Bölme işleminin sonucudur. Aranan şeydir genel anlamda. O halde bölüm diyelim.
bölüm diyoruz.
Zaten K'da kalan olmuş oluyor arkadaşlar.
Orada da. Bu isimleri bu şekilde bilelim arkadaşlar. Şimdi bu isimler bilindikten sonra soruların çözümünde kullanacağımız temel özellikler var. Buradan yola çıkarak hocam boşluklarımızı dolduralım.
Dolduralım Ufuk Hocam.
Bir bölme işleminin sağlamasını nasıl yaparız hocam?
Evet. Bölen ile bölümü çarpıyoruz. Kalanı ekliyoruz. Bu sayı şayet A'yı veriyorsa bu doğrudur. Yani B çarpı C artı K eşittir A olmalı diyoruz.
Evet, biz buna da bölümün aslında sağlaması
Evet, ilkokulda da sağlama olarak öğretiliyor.
şeklinde veya bazı kitaplarda bölme algoritması olarak da geçiyor.
Veriliyor.
Evet. Peki ikinci özelliğimiz nedir hocam?
İkinci özellik gençler, özellikle bu noktada lütfen çok dikkatli olun. Birinci özellik tabii ki çok önemli. Herkes tarafından bilinen bir özellik. Yalnız ÖSYM'nin en çok sorduğu yer ikinci özellik. Çünkü ÖSYM en çok, en az gibi soruları biliyorsunuz çok seviyor. Bu bağlamda lütfen ikinci özelliği asla unutmayın.
Evet. Az önce söyledik, bıçak büyük olmak zorundadır ki karpuzu kesebilelim ama kalandan büyük olmak zorundadır.
Kalanımız, evet. Evet.
Burada kalanımız B'den küçük olmak zorunda.
Zaten kalan en az 0 olabilir.
Evet, 0 olabilir. Negatif sayı Kullanmıyoruz. Sıfıra eşit olabilir ama B'ye eşit olamaz diyoruz.
Olmaz. İsterseniz Ufuk Hocam bunun başına bir de yıldız koyalım ki arkadaşlar unutmasınlar. Ben biraz önce biraz uyardım ama çok önemli.
Tabii hocam.
Lütfen buna dikkat edin. Biz örneklerimizde de zaten bayağı üzerine bastık.
Evet. Birkaç yıldız koyalım. Hak ediyor çünkü hocam.
Evet, kesinlikle.
Özellik önemli bir özellik.
Şimdi üçüncü özellik olarak da arkadaşlar kalan 0 ise, K sayısı 0 ise bu ne demektir? A, B'ye tam olarak bölünmüş demektir.
Evet, A sayısı B'ye tam bölünür veya arkadaşlar kısaca bölünür.
Tam, evet.
Bölünür demek de tam bölünürü karşılar. Kalan sıfırdır. Soruların birçoğunda da bu tabiri kullanır sorularda.
Evet. Veya B sayısı A'yı böler deriz.
Böler şeklinde.
Bu noktada gençler bazen sembol olarak da şu şekilde mesela 2 böler 6 yazarlar. Lütfen bu sembole de alışkın olun. Hani 6 2'ye bölünür anlamında 2 6'yı böler şeklinde. Bunun anlamı 2 6'yı böler. Buna da lütfen dikkat edelim.
Evet. Eğer K C'den küçük ise dedik. Şimdi K C'den küçük olmak zorunda mı bir bölme işleminde hocam?
Hocam çok güzel bir nokta yine. K C'den küçük olmak zorunda değil. Zaten siz ise koymuşsunuz. Demek ki K C'den küçük olmak zorunda değil.
Küçük olduğu durumda geçerli bir özellik var.
Şayet küçükse
Biz burada B ile C'nin yerini değiştirdiğimizde K'nın değişmediğini görüyoruz. O zaman B ile C yer değiştirebilir diyoruz.
kesinlikle. O zaman şöyle güzel bir haberimiz var arkadaşlar.
Evet.
Sadece bu 4 tane özelliği bilirseniz kesinlikle bütün sorulara cevap verebilirsiniz.
Birçok soruyu.
Örneklere geçebiliriz galiba.
Evet. Basit bir bölmeyle başlayalım.
Ufuk Hocam buyurun.
İzin verirse hocam ben hızlıca böleyim.
Ne demek?
Hatta arkadaşlar burada videoyu durdurup siz de bir deneyin. Sonra beraber çözümlerimizi bir kıyaslayalım. Evet, başlıyorum İbrahim hocam.
Buyurun hocam.
İlk gördüğümde 78'i gördüm.
Evet.
78 benim en sevdiğim sayılardan birisi.
Karabük'le bir alakası mı var hocam?
Muhtemelen hocam.
Peki.
78'i 78'e böldüm hocam. 78'i hemen çıkarıyoruz. Burada tekrar 78 var. İndirdim 78'i. 78'de 78 bir kere var. Çıkardım ve o zaman tam bölündü hocam ve cevap 11 çıktı.
Bir de sağlamasını yapalım Ufuk Hocam.
Şüphem var hocam. Bir yanlış yapmışız gibi mi düşündün?
Estağfurullah hocam.
Hocam sen istedin. Kırmadım seni. Çok iddialı bir şekilde 78'de 11'i çarpıyorum. 78 bir kere. Sonra bir kere daha çarpıyorum. 78 ve topladık 8, 15, elde var 1.
858 yaptı.
Hocam şimdi
Gençler işte Ufuk Hocam videonun başında sizleri uyarmıştı. Çok yanlış yapılan noktalardan bir tanesini Ufuk Hocam siz görün diye yaptı.
evet.
Şimdi bir kez...
Muhtemelen videoda durdurup çözenlerin de birçoğu bu hataya düşmüştür diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü ben birçok öğrencimde bu hatayı görüyorum.
Evet.
Burada bariz bir hata mevcut. O hata nedir? O hatayı da yavaş yavaş İbrahim Hocam doğrusunu çözerek bize anlatsın.
Hı hı.
O zaman hocam tahtayı bir temizleyelim.
Evet, şimdi bir kez daha çözelim arkadaşlar. Temizleyelim hocam. <laughs>
<laughs> O iş bana kalsın hocam yine.
Peki.
Evet, buyurun hocam.
Evet. 78'de 78 bir kere Ufuk hocamın söylediği gibi bir kere 78 78.
Sanırsam hocam ben sayıları indirirken blok blok indirdim. Herhalde teker teker indirmem gerekiyordu.
Evet. Evet, tane tane indirmek gerekiyordu. Arkadaşlar öğrensinler diye, oraya özellikle dikkat etsinler diye siz o hatayı yaptınız. Şu an 0'da 78 yok. 7'yi indiriyorum arkadaşlar. Hala 7'de 78 yok. O halde bir tane 0 koymayı unutmuyoruz gençler. Bu istediğimiz şey bu. Başka bir şey değil. Sonrasında diğer sayıyı artık indirme hakkımız var. 78'de 78 bir kere, bir kere 78 78 diyoruz. Çıkarıyoruz. Ufuk hocam sağlamasını
Şimdi sağlamasında sıkıntı olmayacaktır diye düşünüyorum ama yine de biz yapalım.
yapalım bir.
78'i 101 ile çarpmamız istenmiş. 8, 0 ve 8. Hocam sonra 7 kere 1 7, 0 ve 7 ve topladığımızda sonuca ulaştığımızı görüyoruz.
Karabük karabük oldu hocam.
Evet hocam.
Evet.
Şimdi burada benim hocam bölme hazır şu bakkal bölmesi dediğimizde aklımıza çok hoş bir hikaye geldi ama konunun bütünlüğünü bozmak istemiyorum.
Buyurun hocam.
Videonun sonunda yaklaşık birkaç dakikalık böyle güzel bir hikaye anlatmak istiyorum izninizle.
Sona mı saklıyorsunuz? Peki tamam o zaman. Peki. Az sonra o zaman hocam.
Az sonra hocam.
Evet.
Evet, o zaman bu hataya düşmeden bu soruyu da hızlıca bir yapalım.
Çözelim gençler. Ufuk hocam müsaade varsa ben çözmek isterim.
Estağfurullah. Buyurun hocam.
21'de 21 gençler bir kere. Bir kere 21 21. Çıkarttık arkadaşlar. Şimdi ne demiştik? Tane tane indiriyoruz. Şu an yok. Sıfırı indirdim. Hala yok.
Her indirdiğimiz sayı için bir oraya sayı yazmak zorundayız.
Bir tane, evet, yazmak zorundayız. 2'yi indiriyorum.
Şimdi yine yazmak zorundayız.
Şimdi yine yok.
Yok.
Yine 0 attım. 21 oldu. Artık var. 21'de 21 bir kere diyorum arkadaşlar. 1 kere 21 21 çıkardım. Yine 0 oldu. Şimdi yukarıda sıfırım kaldı. Sıfırı indiriyorum. Hala yoksa bir sıfır atmalıyım. 2'yi indiriyorum. Hala yoksa bir sıfır daha atıyorum. Böylece bu sayıyı okumak da biraz dert. 100.100 bölümümüz oldu gençler. Kalanımız da 2 oldu diyoruz.
Kalanımız da. Evet. Burada şunu da söyleyelim hocam. Bu kalanı eğer sayıdan çıkarırsak, tam bölünebilme arıyorsak eğer, kalanı çıkarttığımızda sayıdan o zaman 2.102.100 sayısı 21'e tam bölünür diyebiliriz.
Diyebiliriz. Evet.
Evet. Peki hocam, karşımıza gelecek soru tipleri neler? Onlara bakalım biz.
Bakalım hocam. Ben bu örneği okuyayım hocam.
Evet.
Sonra beraber çözelim gençlere. Toplamları 90 olan iki doğal sayıdan büyük olanı küçük olana bölündüğünde kalan 5 ve bölüm 4 olduğuna göre bu sayılardan büyük olanı kaçtır? Şimdi gençler biraz önce Ufuk hocam bahsetmişti. İsimler çok önemli diye. Burada isimlerin ne olduğunu, kalan nedir, bölüm nedir, bölen nedir bilmezsek soruyu oturtamayız. Şimdi Ufuk hocamdan çözümü dinleyelim.
Şimdi hocam öncelikle bizim bildiğimiz şu klasik bölme şemasına bu sayıları yerleştirelim.
Evet hocam.
Genelde şimdi iki sayıdan büyük olanı x olsun.
Tamam.
Küçük olanına da y diyelim.
Diyelim hocam.
Buna da yazalım hocam büyük ve küçük.
Tamamdır.
Bunların toplamının 90 Olduğunu bize soruda vermiş. Notumuzu aldık.
Vermiş.
Şimdi arkadaşlar büyük olanı küçük olanına bölündüğünde diyor.
Tamam.
O zaman büyük olanı buraya yazacağız.
Bölünen çünkü o.
Evet, küçük olanı da buraya yazacağız. Genelde çoğu kişi hızlı okur. Dikkat edin arkadaşlar. Küçük tuzaklarda olabilir. Kalan 5 bölüm 4, birçok kişi 5'e 4'ü böyle de yazabilir. Buraya dikkat edin hocam. Kalanla bölümün yerini özellikle yanlış vermiş. Bölüm 4 önce buraya bölümü yazacağız. Kalan 5, kalanı buraya yazacağız.
O zaman sağlamasını yazalım Ufuk Hocam.
Şimdi sağlamasını yazacağız. O özelliklerimizden birincisiydi. Bunu işe yarayan hale getirebilmek için 4y artı 4 çarpı y artı 5 x olacaktır. Sonra bu x'i hocam gelip burada yerine yerleştirdiğimizde 4y artı 5 artı y eşittir 90 ki buradan 5y'nin 85 ve y'nin de 17 olduğunu görürüz ki bu y küçük sayımızdır.
Y'nin de 17.
Bize de büyük olanı sorduğu için 90'dan çıkararak cevabın 3 olduğunu görürüz.
73 olduğunu görürüz.
Evet.
Çok güzel oldu hocam.
Sıradaki soruyu hocam buyurun size bırakıyorum.
Evet. Şimdi gençler biraz önce yine bahsetmiştik. En büyük en küçük sorularında ikinci madde neydi? Kalanın bölenden küçük olmasıydı. Ona dair iki tane örneğimiz var. Şimdi onları beraber inceleyelim. Öncelikle ben yine bir sağlamayı yazayım. Sağlama çünkü ne olursa olsun her soruda yapmamız gereken işlemlerden bir tanesi. X eşittir 11 çarpı y artı 3 artı y kare. Şimdi gençler burada y sayısı ne kadar büyük olursa x de o kadar büyük olur. O zaman biz y'yi mümkün olduğunca büyük yapmalıyız. Y ne kadar büyük olur? Y'ye 5 verebilir miyim? Y'ye 5 versem y kare 25. Kalan 25 oluyor. O zaman ne yapıyor? 11'i geçiyor. O halde şunu söylemeliyiz ikinci maddeyi. Y kare küçüktür 11 olmalı. Bu durumda y, tabi burada x ve y'nin tam sayı olması gerektiğini biliyoruz. Y o halde en çok 3 olabilir. Y yerine 3 yazarsak sonuca ulaşacağız. X eşittir 11 çarpı y artı 3, y 3 olduğuna göre 6 artı 3'ün karesi 9. 66 9 daha gençler 75 olur. Sıradaki örneğimizde Ufuk Hocam buyurun siz çözün isterseniz.
Evet hocam, benzer bir soru. Bu sefer de en az değerini sorulmuş. En az değerini bulabilmek için de biz kalan üzerinden yine gidersek 6'nın y'den küçük olmak zorunda olduğunu biliyoruz. Bu durumda y'yi ne kadar küçük seçersek x o kadar küçük olacak.
Evet.
Çünkü sağlama yaptığımızda şunu görüyoruz. Y ile y artı 2'yi çarpıp 6 eklememiz lazım. Y ne kadar küçük, x o kadar küçüktür. O zaman y yerine verebileceğimiz en küçük doğal sayı 7 olacaktır.
Aynen hocam.
Y yerine 7 verelim o zaman. Y yerine 7 verdiğimizde x'in de 7 çarpı 9 artı 6 63, 6 daha 69 olduğunu buradan da görüyoruz.
Verelim hocam. Artı 6. Görüyoruz.
X'in alabileceği minimum değer.
Peki bir sonraki örneğimize geçelim. İki adet bölme işlemi var arkadaşlar örneğimizde. A sayısı B sayısına bölünmüş. Bölüm 4 kalan 9. Mesela buradan hemen şunu söyleyebiliriz. B'nin alabileceği en küçük değer 10 mesela. İkinci bölme işleminde ise B 5'e bölünmüş. Bölüm C kalan 4. Yanında verilen bölme işlemlerine göre A sayısının 20 ile bölümünden elde edilen bölüm ve kalanı bulun diyor. O zaman Ufuk Hocam önce bir sağlamaları yazalım isterseniz. A eşittir arkadaşlar 4B artı 9. B eşittir 5C artı 4. O halde B'yi ne yapalım gençler? İlk denklemde yerine yazalım.
B'nin madem 5C artı 4 olduğunu biliyoruz. Evet. Buradan A eşittir.
Evet. Farklı iki bölme arasında bir ilişki kurmuş olduk. Evet.
Evet.
A eşittir.
A eşittir 20C artı 16 artı 9'dan 25. Şimdi evet.
Şimdi hocam burayı bir inceleyeceğiz.
Üzerine basacağız diyorsunuz. Evet.
Ben diyorum ki şöyle bir şey yapsak. Buradaki bunu bölmenin sağlaması gibi düşünsek hocam.
Terse yürüyelim diyorsunuz hocam.
Şöyle yapsak.
Evet.
A'yı 20'ye bölmüş olsak ki bize zaten 20'yi sormuş. O zaman ben C çıkmış.
Hı hı.
Kalan da 25 olmuştur desem.
Desem işte burada hata yapmış oluruz.
İtiraz gelir mi?
Çünkü 25'in 20'den küçük olması gerekiyor demiştik.
Evet. Evet. Bu o zaman birçok arkadaşım burada dikkat edin arkadaşlar. Enes hocamın tabiriyle can yakan noktalardan birisi.
Evet.
Sadece bölüm sorulsa aşağıdakilerden hangisi bölümdür dese ve şıklara C'yi koysa birçok arkadaş burada C'yi işaretleyebilir. Çünkü bu işlemden 20'nin katı olan C'dir, bölümdür diyebilir. Burayı biz düzenlemek zorundayız herhalde hocam.
Evet.
O zaman işlemlerimizi biraz daha hemen check edelim.
Evet.
Şunu yapalım hocam. Bu 20'den küçük olmak zorunda. O zaman içinde 20 varsa arkadaşlar o 20'yi ayıralım.
A eşittir hocam 20C artı 20 artı 5 yazarsak sonra da 20C artı 20 kısmını 20 parantezine alırsak böylece bölme işlemini biraz önce sizin yaptığınız gibi sağlıklı bir şekilde bu işlemi bölmeye çevirebiliriz.
Evet. Artık şunu diyebiliriz. Şu dediğimiz 5 sayısı 20'den küçük olması münasebetiyle kalan olabilir.
Kalan
20'nin katsayısı olan C sayımızda, C artı 1 sayımızda aradığımız bölümdür.
evet.
Biz bölümü de bulmuş olduk.
Evet.
Kalanı da bulmuş olduk. O zaman şöyle yazalım. Bölüm C artı 1, kalanımız 5'tir.
Bölümümüz C artı 1. Kalanımız da 5.
Buraya dikkat ediyoruz gençler. Önemli bir nokta. Hataya düşebiliriz.
Kesinlikle. Bir sonraki örneğe geçelim. Yine klasik sorulardan bir tanesi arkadaşlar. 73 ile başlayan bir sayı var. Kaç basamaklı bilmiyoruz. Verilmemiş. 2A gibi iki basamaklı bir sayıya bölünmüş. Bölüm ve kalanla ilgili de çok fazla bilgi yok. Kalan hiç yok zaten. Bölümün 3 kere olduğu söyleniyor.
Başlangıç basamağı 3.
Evet, başlangıç vermiş. Demek ki sadece bu bilgi bu soruyu çözmek için yeterli olacak. O zaman ne düşüneceğiz? Bir de demiş ki A hangi değerleri alamaz? A'nın bazı değerleri aldığını, bazı değerleri alamadığını anlamamız gerekiyor. O zaman şöyle diyelim. Hani çok da hani bir şey anlayamamış olabiliriz ilk başta.
Deneriz.
73'ü bir 20'ye bölelim. Yani bu A'nın olabileceği en küçük değer ilk etapta insanın aklına 0 olabilir mi diye geliyor.
Deneriz.
73'lü bir sayıyı 20'li bir sayıya bölsek 73 ile 20 Baran kaç kere?
3.
3. 3 kere 20 60.
Güzel.
Ufuk hocam Baran saç stilini değiştirmiş.
Demek ki hocam bana bir mesaj mı geliyor burada?
Estağfurullah hocam. Neyse kaldığımız yerden devam edelim.
<laughs>
3 kere demişti. 3 kere 20 60. O zaman 13. Oldu hocam 3. Demek ki A 0 olabiliyor.
Hocam her hafta ben de saç stilimi değiştiriyorum ama pek fark etmiyorsunuz aslında hocam.
Peki hocam.
<laughs>
Tabii.
<laughs> <laughs> Doğru. Peki Ufuk Hocam anlayışınız için teşekkür ediyoruz gerçekten.
Rica ederim hocam.
Peki gençler A 0 olabildi. Peki 1 olabilir miydi? 73'lü bir sayıyı 21'e bölsek. Baran 3 kere diyebilir miyiz? 3 kere 21 63 olur.
Diyebiliriz hocam.
Peki nereye kadar gidebiliriz?
Sanki şey var, bir sınır var da o sınırı 3 kere dediğimizde 73'ü geçen ama o zaman 3 kere diyemeyeceğimiz bir sayı bulmak zorundayız gibi.
O zaman 73'ün içinde 3 kere olmayan kaç var?
Mesela 20'li sayılarda mesela.
20'li sayılarda. O zaman 73'ü 3'e bölsek hocam. Kim varmış bir bakalım. 73'ü 3'e bölüyorum. 2 kere 3 6. Kalan 1. 3 4 12. Kalan 1. 24 3 kereymiş. Demek ki 25 ve devamı 3 kere değil. He, gençler o zaman.
Şeye geldik hocam, sanki orada bir özellik söylemiştik ya. Yer değiştirebilir özelliği burada da karşımıza geliyor. Mesela kalan 1 ya burada.
Hı hı.
Bunlar yer değiştirebilir. Mesela 3 aşağı inebilir. Buradaki 3'ü orada yakalayabiliyoruz sanki. Demek ki 24 bir şeydir, olası sayıdır.
Evet. Hı hı.
5 olur mu? Denemek lazım.
73'te 25 3 keresi 75 yapıyor Ufuk Hocam.
Çok geliyor.
Dolayısıyla çok geliyor. Artık 25 ve sonrasındaki sayılar A için olamayacak değerler. Benim yazdıklarım A için olabilecek değerlerde, olamayacak değerler için de 5 olamaz, 6 olamaz, 7 olamaz, 8 olamaz, 9 olamaz diyoruz. Bir sonraki örneğe geçebiliriz galiba Ufuk Hocam.
Evet. Evet hocam.
Bir başka örnekle devam ediyoruz arkadaşlar. A sayısının 36 ile bölümünden kalan 23 ise 9 ile bölümünden kalan nedir? Öncelikle bir verilen bilgiyi arkadaşlar bir sahiplenelim. A sayısı 36'ya bölünmüş. Ben bakkal bölmesi formatında şöyle yazıyorum. Bölümle ilgili herhangi bir şey söylememiş. Ben M yazmak istiyorum. Kalanı da 23 olduğunu söylüyor. O zaman A sayısı için arkadaşlar 36'nın katı M katı artı 23 diyebilirim. Sonra diyor ki bu sayıyı 9'a bölersem, A sayısını 9'a bölersem kalan kaç olur? O zaman ben 36M artı 23'ü 9'a böleceğim. Şu bölmeyi de yapalım Ufuk Hocam.
Yapalım.
36M'de 9, 4M kere desem 4M kere 9, 36M. Evet oldu. O zaman 36M dedim. Buradan bir şey kalmadı. 23 kaldı. Zaten düşünüyoruz arkadaşlar. 36M sayısı 9'un zaten katıdır. Zaten buradan bir şey kalmaması gerekiyordu. Bize kalan soruluyor. Demek ki biz burada sadece 23'ü 9'a bölsek olur Ufuk Hocam.
Yetiyor. Evet, yani burada önemli olan sorulan ifade, ilk verilen ifadenin bir böleni ise sadece kalana bakmak yeterli olacak anlaşılıyor.
Evet, güzel bir noktaya değindi Ufuk Hocam. O zaman biz arkadaşlar daha sorunun başında 23'ü 9'a bölerek sonuca ulaşabiliriz. 2 kere diyeceğim. 18 kalan 5'tir diyoruz.
Evet, burada 9 değil de 36'nın böleni olmayan mesela 13'e bölümünden kalan nedir gibi bir şey sorsaydı arkadaşlar, o zaman net bir cevap veremeyiz.
Evet.
Bu verilenler bize yeterli olmaz.
Evet, çünkü farklı farklı kalanlar elde edebilirdik.
Evet.
Dolayısıyla bu şekilde sorulması gerekiyor.
Evet. Bir başka önemli özelliğe geçelim. Çok sık karşımıza soru olarak da gelebilecek bir özellik. İki farklı bölme işlemi arasında geçiş yapmamızı sağlayan bir özellik.
Bir A sayısını M'ye böldük. Bir de B sayısını gençler yine aynı M'ye böldük. Burada dikkat demişiz. Bölenlerin aynı olması lazım bu özelliğin geçerli olabilmesi için. İkisini de M'ye bölüyoruz.
Hı hı.
Yalnız kalanları farklı çıksın. Biri A çıksın, biri de B çıksın.
Hı hı.
Sonra diyor ki A ile B'yi toplasak acaba bunun aynı M'ye bölümünden kalan nedir? Biz bunun için illaki A'yı büyük A'yı büyük B'ye toplamak zorunda değiliz kalan sorulduğunda hocam. Aynı M'ye bölüyorsak sayıları kalanlar üzerinden yürüyebiliriz. Yani bölünenlerin toplamı kalanlara da yansır diyebiliyoruz hocam.
Kesinlikle.
Aynı şeyi çıkarma, çarpma için, üst için, hepsi için yapabiliyoruz. O zaman A eksi B kalanımız bunlar olur. A çarpı B'nin M'ye bölümünden kalan A çarpı B'dir. Hakeza bir K sayısıyla bu bir doğal sayı.
Hı hı.
A ile çarptığımız zaman biz hangi bölmeyi yaptıysak onun kalanını A ile çarpabiliriz. A'nın kuvvetini aldıysak kalanın da kuvvetini alabiliyoruz.
Evet.
Yalnız burada şöyle bir uyarımız var.
Evet hocam. O çok çok önemli.
Nasıl bir uyarımız var? Dedik ki biz kalanlar üzerinden gidiyoruz. Mesela kalanın kuvvetini aldık. Kalanın kuvvetini alınca kalan büyüyebilir. Ama biz M'den büyük olamaz dedik kalan. Bazen geçebilir o M'yi. O zaman ne yapıyoruz hocam?
Tekrar M'ye bölüp kalanı hesaplamak gerekiyor.
Tekrar M'ye bölüp asıl kalanı buluyoruz.
Çok önemli.
Tekrar evet M'ye bölmek veya bazen M'yi arka arkaya çıkartmak. Bazen gerekirse eklemek de gerekebiliyor hocam.
Evet.
Onlarla ilgili bir örneğimiz var.
Evet.
Kalanın negatif çıktığı ilginç durumlar olabilir. Onları görelim.
Evet, onları da görelim.
Buyurun hocam.
X doğal sayısının 7 ile bölümünden kalan 5, Y sayısının 7 ile bölümünden kalan 4 ise demiş. A şıkkında X artı Y sayısının 4 ile bölümünden kalan nedir diye soruyor. Her ikisi de 7'ye bölündüğü için kuralımızı rahatlıkla ne yapabiliriz? İşletebiliriz. O zaman X yerine X'in 7 ile bölümünden kalan 5, Y yerine Y'nin 7 ile bölümünden kalan 4 desek, 5 ile 4'ü toplasak 7 ile bölümünden kalan 9 desek arkadaşlar, 7'ye bölümünden kalan 9 olmaz diye itiraz etmeniz lazım. O zaman hemen içinden bir 7'yi çıkartırız. Kalan için 2'dir deriz.
Evet. Evet.
Bu hususa dikkat etmenizi istiyoruz. Aynı şekilde bir sonraki örneğe Ufuk Hocam geçiyorum.
Tabii hocam.
X sayısının 7 ile bölümünden kalan 5 ise x kare yerine o zaman 5'in karesi yazıyorum. Y yerine de 4 yazıyorum. Yani sayıların yerine direkt kalanları yazabiliyoruz gençler. Bu kadar basit aslında. Yazdıktan sonra elimize geçen sonuç 21. 21 7'ye bölümünde bir sayının 7'ye bölümünden kalan 21 olabilir mi? Olamaz hocam, 7'yi geçemez dedik. O zaman içindeki 7'leri çıkartıyoruz, çıkartıyoruz. Zaten geriye ne kalır? 0 kalır.
Evet.
Çünkü zaten 7 sayısı 21'in aynen 21 sayısı 7'nin tam katıdır.
21 7'nin tam katı olduğu için.
Ufuk Hocam buyurun, C şıkkı da sizde kalsın.
Hocam x'i yine x'in 7 ile bölümünden kalan 5 ise x'in kalanını kullanabilirim direkt.
Hı hı.
5 eksi y'nin kalanı 4 ise karesini kullanabilirim. Y kare dediği için 16. Çıkartma işlemimizde eksi 11 geldi. Şimdi ben buna kalan demek istiyorum. Sizin az önce dediğiniz gibi 7'den büyük olamaz dediniz. Bu sefer de negatif çıktı hocam.
O zaman da ekleyelim hocam.
Biz nasıl ki buradan 7 çıkara çıkara istediğimiz aralığa sokabiliyorsak bu sefer 7 ekleye ekleye de sokabiliriz. O halde bunu pozitif yapacak 7'nin katlarını ekleyelim. Önce bir 7 eklesek eksi 4'e ulaşırız. Hala negatif. Eksi 4 kalan olamaz. Bir 7 daha eklesek sonucumuz 3 olur. O zaman bizim kalanımız 3'tür diyeceğiz.
3.
Buna dikkat ediyoruz gençler.
Ufuk Hocam sizin bir sözünüz vardı ya, bir hikaye anlatacaktınız bize.
Evet. Hocam şöyle küçük bir bölmeyle ilgili kısa bir hikayeyle bitirelim videomuzu. Zamanın birinde hocam bir köyde çok fazla eğitimli insanın olmadığı, imkansızlıkların zor olduğu bir köyde muhtar köylüleri Bir gün toplamış. Demiş ki arkadaşlar köyümüzde fakir insanlar var. Biz de varlıklı insanlar olarak yardımlaşmak adına bu arkadaşlarımıza, komşularımıza birer bir şeyler toplayalım, dağıtalım demiş. Herkes tabii eski zaman köy yerinde ne olur? Herkes demiş ki evimizde un var, un getirelim, herkes ekmek yapsın, yesin. Tamam demiş muhtar, herkes imkanı ölçüsünde un getirsin, fakirlere dağıtalım. Hocam toplamışlar, herkes elindeki imkanlarıyla 28 çuval un toplamış. Sonra muhtar demiş ki fakir aileleri bir tespit edelim, hemen araştıralım. Araştırmışlar, 7 fakir aile bulmuşlar. 7 fakir aile. Sonra muhtar demiş ki hiç kimseye adaletsizlik yapmayalım, herkese eşit dağıtalım. Oradan birisi muhtar demiş bölme yapacağız. Hemen muhtar eline almış kalemi. Ben demiş bir bölme yapayım ki her aileye kaç çuval un düşecek bulalım. Başlamış bölmeye. 8'in içinde 7 bir kere var. 1 kere 7 7. Çıkarmış. 8'den 7 çıktı 1. 2'yi indirelim aşağı.
Tersten mi bölüyor hocam?
21. 21'in içinde 7 3 kere var. 21 gayet de güzel bölmüş.
Biraz ters bölmüş ama bölmüş.
13 bölmüş.
13. Güzel bölmüş. Evet.
Sonra biraz şüpheli bakmış olaya derken köylünün bir muhtarı yanlış gittiğini anlamış. Muhtara demiş ki muhtar demiş bölmenin tersi sağlamadır. Biz de yaptık ya az önce.
Evet.
Sağlama yapalım. Eğer 28 çıkarsa doğrudur.
İnşallah o da tersten yapmıyordur hocam sağlamayı.
13 çarpı 7 yapmış, eline almış kalemi. 7 kere 3 21. 7 kere 1 7. Toplamış 28. Demiş ki muhtar doğru yaptın. Oradan sonra bir başka muhtar hala kafayı kaşıyınca başka bir köy demiş ki muhtar çarpma da toplamanın kısa yoldan yapılmış halidir. Biz 7 tane 13'ü toplayalım bakalım sağlama buradan da çıkacak mı demiş. Başlamış toplamaya 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21 yazmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yazmış, toplamış 28. Artık muhtar ikna olmuş. Hocam sen de ikna oldun gibi geliyor bana.
<laughs> Hocam vallahi her şey yolunda gidiyor şu an.
<laughs> Sonra akşam olmuş. Muhtar artık her aileye 13 çuval un vermeyi kafasına koymuş. Köyünde bir bekçisi varmış ama bekçi de hani böyle köyün cahil insanlarından birisi, bekçi yapmışlar. O da pek okuma yazma bilmeyen, işten bilmeyen bir vatandaşmış. Bekçiyi çağırmış. Bekçi demiş bak burada bu kadar un var, yarın şu ailelere 13 çuval un vereceksin her birine. Bekçi demiş ki ya ben 10'a kadar anca sayabiliyorum. Ben 13 falan hani ne olduğunu da bilmem, unuturum demiş. Tabii muhtar kızmış demiş böyle şey unutulacak bir sayı mı bu demiş. Bak unutma diye sana bir kağıda yazıyorum demiş. Bir kağıt parçasının üstüne 13 yazmış, eline vermiş gitmiş. Sabah olmuş, bekçi bakmış elindeki kağıda, bir unlara bakıyor bir kağıda, bir türlü anlam veremiyor bu sayı kaç. Herhalde demiş ben en iyisi muhtarın demek istediği herhalde birer çuval önce git dağıt, arkasından da üçer çuval git dağıt.
Sağ olun.
Herhalde her aileye 4 çuval vereceğim diye düşünmüş ve her aileye 4 çuvalı dağıtmış hocam.
Çok iyi hocam.
Güzel.
<laughs>
Evet, bu kısa hikayeyle bu dersimizi bitiriyoruz gençler. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayalım.
Hocam kitaptan muhakkak konudan soru çözmeleri gerekiyor.
Kitabımızdan da mutlaka konu tekrar ve sorularımızı çözelim.
Çünkü gençler matematik uygulamalı bir ders biliyorsunuz. Sadece dinlemekle olmuyor. Elinize kalemi alıyorsunuz. Muhakkak ki bu konuyla ilgili soruların çözmeye çalışıyoruz. Emek vermeniz gerekiyor. Yoksa bu iş olmaz.
Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere gençler. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.